Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert Temizer. Bugün elimde Hiremco V10 çanaklı çanaksız uydu alıcısı mevcut. 100.000 içerik var. Uydu geçiş hızı 1.2 saniye, geçiş hızı 0.5 saniye. 1 yıllık içinde içerik var. Ethernet'imiz var. YouTube Xtream Codes var. USB var. Açalım kutumuzu. Android değil bu arkadaşlar. Ve Full HD. Ön tarafında bir adet USB yuvası var. Arka tarafında Ethernet, LNB portu, HDMI, AV ve kumanda gözü için yer mevcut. Bol bol havalandırma deliği var. Bir adet Wi-Fi, USB Wi-Fi adaptörümüz var. Kumandamız, HDMI kablomuz, 2 adet pilimiz ve 12 volt 1 amperlik bir adaptörümüz mevcut. Uydu kanallarını ben göstermeyeceğim fakat geri kalan içerikleri size göstereceğim. Bakalım nasılmış cihazımız. Cihazımızı bağladık. Tabii ki uydu kısmını teliflerden dolayı gösteremiyorum ama kanal geçiş hızı gerçekten çok iyi. Onu size söyleyeyim. Biz şimdi genel olarak menüsüne bakalım. Menüyü görüyorsunuz. TV, ayarlar, kurulum, uygulamalar, multimedya, kanal düzenleme. Ayarlardan başlayalım. Öncelikle yanında Wi-Fi anteni hediye geliyor. Direkt Wi-Fi'ye bağlanabilirsiniz o yüzden. Wi-Fi'ye bağlanalım biz. Yeşile basıp tarayın diyor. Yeşile basıyorum. Burada ağımı gördü. 2.4. Şifremi yazıyorum. Şifremi yazdım. Kaydet dedim. Wi-Fi'ye bağlandık. Zaman ayarı, zamanlayıcı ayarı, dil ayarı, av ayarları, kilit kontrolü, menü ayarları, renk ayarları, panel ayarları ve gelişmiş ayarlar mevcut. Menüye tekrar dönelim. Bu TV bölümünde kendiniz Xtream girebiliyorsunuz ya da Free bölümü var. Buradan ulusal kanalları izleyebiliyorsunuz. Kurulumdan uydu ayarlarını yapabiliyorsunuz. Uygulamalarda YouTube Web var, YouTube Kids var. Arayüzleri böyle. TikTok, yine YouTube ve hava durumu mevcut. Multimedya kısmından USB'deki dosyaları oynatabiliyorsunuz. Ayrıca USB belleğe uydu kanallarını çekim kayıt yapabiliyorsunuz. Kanal düzenlemeden kanal sıranızı düzenleyebiliyorsunuz. Başka size söyleyebileceğim CA ayarı var. Buradan X-Shift ayarını yapabiliyorsunuz. Sistem bilgisine bakalım. 9.2.2 Origin 40 E755F. Üretici Hiremco. Gerçekten güzel bir cihaz. Yani ben Android'de işim yok, bana uyduyu göstersin bir de Xtream gireyim diyorsanız düşünebileceğiniz bir cihaz. Şu anda Hiremco'nun sitesinde indirimli olarak 649 liraya satılıyor. Açıklama kısmından satın alabilirsiniz. Yine kumandada bir sürü kısa yol tuşları var. Şu üst taraftakiler hep kısa yol tuşu. Buradan mesela TV'ye basıyorum. Otomatik olarak TV'ye geçiyor.
YouTube'a basıyorum. YouTube'a geçiyor. Kumanda da gayet düzgün çalışıyor. Kızılötesi kumanda. Cihazı görmesi lazım o yüzden veya gözü görmesi lazım. Gayet hoş bir cihaz. Benim hoşuma gitti. Yani şöyle dediğim gibi Android'in karmaşasından kurtulmak istiyorsanız benim uygulamalarla falan işim yok. Bana sadece işte internet üzerinden televizyon izletsin, bir de uydumu bağlayayım diyorsanız alınabilecek bir cihaz. Aklınıza herhangi bir soru takılırsa bana sorabilirsiniz yorumlar kısmında. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.